Üniformalı bir Bulgar selam çakıp girdi kompartımana. Pasaport ve biletlerle sıralanın, sınıra yaklaşıyoruz, dedi. Bir an çıt çıkmadı kimseden. Marcel, pasaportlarımız diğer kompartımandaki arkadaşta, dedi en kibar sesiyle. Neden? Bu kafilenin başı o. Müsaade edin, gidip çağırayım. Marcel çıktı. Dizleri titreyerek Ferit'in bulunduğu kompartımana yürüdü. Bu uyuyor mu? Dedi Bulgar, başıyla Aseo'yu işaret ederek. Uyuyor. Uyandırın. Daha yeni uyudu, diye atıldı Margot. Dün geceden beri uykusuzdu. Kontrolden sonra yine uyur. Ferit ve Rafo birlikte geldiler. Her ikisi de bitkin görünüyordu. Pasaportları getirdim, dedi Ferit. İyi, hazırlanın. Tren durunca dışarı çıkacaksınız. Paris'ten çıkalı beri bir sürü yerden geçtik. Berlin üzerinden geliyoruz. Kimse bizi dışarı çıkartıp saymadı, dedi Ferit. Oralarda hep işgal altında topraklardan geçiyordunuz beyler. Fransa, Çekoslovakya, Macaristan. Hepsi Almanya sayılır artık. Hepsi Alman kontrolünde. Şimdi ise başka bir ülkeye geçiyorsunuz. Sınır buna denir işte. Tamam, siz diğer vagonlardan başlayın hele, dedi Ferit. Zaman kazanmaya çalışıyordu ama ne için? Aseo'yu bir beş on dakika daha yanlarında tutabilmek için mi? Bulgar diğer uca doğru yürüyünce David Ferit'in yanına geldi. Rüşvet teklif edelim, diye fısıldadı kulağına. Nasıl yani? Para mı? Para, şarap. Mozellerime kıyabilirim Mösyö Ferit. Dur bakalım, dedi Ferit. Mösyö Cohen para verebileceğini söyledi. Peki, bakarız. Bulgar vagonun aşağı tarafındaki yolcuları dışarı çıkartıyordu. Ferit kompartımandakilere hepiniz çıkın lütfen, dedi. Kimse kıpırdamadı yerinden. Sizi Bulgar mı çıkarsın istiyorsunuz? Mösyö Cohen, Mösyö Aseo'nun başını indirin kucağınızdan ve siz de çıkın. Marcel ve Constance kucağında oğluyla Selva, Margot, Samuel ve Perla çıktılar. Kalmamı ister misiniz Mösyö Ferit? Diye sordu David. Yardımım dokunabilir mi? Yani... Yok, siz de gidin David. Mösyö Cohen, lütfen ama. David çıktı. Siegfried'in kımıldamadığını görünce sinirlendi Ferit. Acınızı anlıyorum ama anlayış gösterin. Acımı anlayamazsınız Monsieur. Biliyorum, Bulgar'a rüşvet teklif edeceksiniz ve onun için yalnız kalmak istiyorsunuz. Ama ben de kalacağım ve gerekirse fiyatı yükselteceğim. Hayır diyemeyeceği miktara kadar. Bulgar yavaş yavaş yaklaşıyordu kompartımana. Margot ise basamaktaydı inmek üzere. Margot aniden geri döndü ve kompartımana koştu. Kapının önünde neredeyse çarpışıyordu Bulgar'la.
Adamın elini avuçlarının içine aldı Margot. Bakın, burada yatan kişi benim babamdır. Kendisi çok hasta. Ağrılarını azaltmak için uyku ilacı verdik. Şimdi kaldırırsanız elinizde kalır. Oysa iki saatlik bir yolumuz kaldı. Yalvarıyorum size. Müsaade edin son nefesini yurdunda versin. Bulgar, Aseo'nun başında durmuş bakıyordu. Elini uzattı Aseo'ya. Margot'un yüreği sıkıştı. Dizleri çözüldü. Bir an Ferit'le göz göze geldiler. Bembeyazdı Ferit'in yüzü. Bulgar, Aseo'nun üzerine örtülmüş olan kırmızı mantoya okşar gibi dokundu. Çok güzel bir manto, dedi. Yumuşacık. Kaşmir dedikleri bu mu? Margot, Aseo ile Bulgar'ın arasına geçti. Babamı uyandırmayışınızın mükafatı olarak onu size veriyorum, dedi. Çekti aldı mantoyu üstünden cesedin. Karınız veya kızınız, belki de sevgiliniz için. Ama onu ulu orta veremeyeceğime göre size... Sırtına attı mantoyu. Mantomu gümrükte unutacağım. Haydi gelin benimle, gümrüğe gidelim. Bulgar ve Margot çıkınca Aseo'nun başını yavaşça koltuğa bıraktı Siegfried. Rafta dürülmüş duran kendi yağmurluğunu indirip örttü Aseo'nun üzerine. Dışarı çıktı. Ferit, kompartımanın kapısını sıkıca kapatıp takip etti adamı. Tren, muamelelerini tamamlayan yolcularını aldıktan sonra tekrar hareket etti. Yavaş yavaş geride bıraktı Svilengrad'ı. Bir iki dakika sonra "Kapıkule!" diye bağırdı Selva. Tren usul usul az daha gitti. Durdu. Ferit kompartımanından çıktı. "Türkiye'ye hoş geldiniz!" diye bağırdı koridorda avazı çıktığı kadar. Herkes çılgınlar gibi alkış tutuyor, birbirine sarılıyor, öpüşüyor ve ağlıyordu. Eller sıkılıyor, tebrikler ediliyor, çığlıklar atılıyordu. Sadece Selvaların kompartımanında yoktu coşku. Pencereden içeri nur gibi dolan vatan güneşinin parlaklığı dahi dağıtamıyordu kompartımandaki hüznü. Ferit, içeri giren gümrük memurunu ve polisi kapıda karşıladı. "Kötü bir haberimiz var maalesef," dedi. "Bir yolcumuzu kaybettik az önce." "Başınız sağ olsun," dedi gümrük memuru. "Sınır garnizonuna haber vermemiz lazım mı?" "Sınır garnizonunun bu işle alakası yok. Zaten garnizon futbol maçı karşılaşmasına gitti. Burada değil," dedi polis. "Biz gerekeni yaparız, siz merak etmeyin."
Siegfried, Aseo'nun bir sedyeye konarak çıkarılışına itinayla nezaret ettikten sonra Aseo'nun keman kutusunu, valizini ve kendi eşyalarını indirdi yukarıdan. Dostlarım, dedi. Ne yazık ki burada vedalaşmamız gerekiyor. Allah bana sizlerle tekrar karşılaşmayı nasip etsin. Hepinize bütün kalbimle teşekkür ederim. Sırayla sarıldı her birine. Sonra Aseo'nun kemanını Margot'a uzattı. Bunu size armağan ediyorum matmazel, dedi. Değerli bir kemandır. Siz çalmasanız bile belki ileride çocuğunuz çalar. Margot şaşırdı. Monsieur Cohen, rica ederim. Benim mantoma çok fazla değerli bir karşılık bu. Mantonuzun değil, benim minnetimin naçizane karşılığıdır. Ama bu keman bir Stradivarius. Monsieur Aseo'nun akrabaları vardır belki. Var, dedi Siegfried. Bir kardeşi var sadece. O da benim. Edirne'den İstanbul'a iki eksik yolcuyla kalktı tren. Selva, oğlunu babasına teslim edip başını yastık gibi dürdüğü ceketine yasladı. Kapadı gözlerini. Sevinemiyordu. Ağlayamıyordu. İstanbul'a vardıklarında istasyonda kimseyi bulamama ihtimaline karşı üzülemiyordu da. İçi boşalmış gibiydi. Sanki sinirlerini ona hiç fark ettirmeden çekip almışlar ve duygusuz kalmıştı. Hissettiği sadece çok yorgun olduğuydu. Günlerin değil, ayların, yılların yorgunluğu, gönüllü sürgünün yorgunluğu. Tren bu kez vatan topraklarında gidiyordu tıngır mıngır. Rahatlatan bir ninni gibi geldi bu ses Selva'ya. Baksana Selva, şu karşıda gözüken meşhur Sinan'ın köprüsü olmasın, dedi Konstans. Selva uyuyor, dedi Margot. Ara ara da sayıklıyor. Selva, Sabiha'nın peşinde, adanın çamları arasında koşuyordu. Tam yetişirken ablasına, ağaçların ardında bir kayboluyor, bir gözüküyordu Sabiha. Beyaz elbisesinin köpüğü andıran eteğine ellerini uzatıyordu Selva. Yaklaşıyor, yakalıyordu etekliği ve elleri bir sabun köpüğünü, köpüğünü avuçlamış gibi yine boşlukta. Selva beni tutamaz, Selva beni tutamaz. Yeniden koşmaya başlıyordu. O ağacın arkası, bu ağacın önü. Sabiha'nın elbisesi nar kırmızısına dönüşüyor. Selva peşinde, yakaladı yakalayacak. Nar kırmızısı bir kelebek oluyor bu sefer. Selva koşuyor peşinden. Uçuveriyor kelebek. Selva da bırakıyor kendini kelebeğin arkasından yerden aşağı. Düşüyor. Hiç bitmeyen, dibi hiç gözükmeyen bir uçuruma düşüyor. Uçurumun en dibinde babası duruyor. Kollarını açmış. Haykırıyor Selva. Baba, tut beni. Tut beni baba.
Selva, uyan hayatım, uyan, girmek üzereyiz. Silkinerek açtı gözlerini Selva. Nereye? Diye sordu Rafo'ya mahmur mahmur. Sirkeci garına. Ne? Doğruldu. Gözlerini kırpıştırdı. Pencereden demir sütunlarını gördü istasyonun. O koku, deniz ve yosunla örülmüş İstanbul'un kokusu. Tren usul usul duvağını sürüyen bir nazlı gelin gibi ilerliyordu istasyonda. Şehrinin özlediği renkleri, çizgileri Selva'nın. Selçuklu üslubunu yansıtan hatları, renkli camlarıyla doğuya mahsus o mistik havayı hemen estiriveren istasyonda kaynaşan kalabalık. Yükünü iplerle sararak sırtına vurmuş iki büklüm hamallar, fötr şapkalı, kruvaze ceketli beyler ve poturlu erkekler, şapkalı hanımlar, başörtülü kadınlar, analarına şımaran arsız çocuklar ve simitçi. Simitçiyi görünce yaşlar süzülmeye başladı yanaklarından. Müthiş kalabalıktı peron. Binlerce el sallanıyor gibiydi. Selva yüreğinde küçücük bir ümitle o insan selinin içinde birini aradı. Hayır, asla gelmez. Yıllar önce salondaki büyük aynanın önünde hesaplaştığı gün o değil miydi? Sen sadece beni değil, altı asırlık bir geleneği de alt üst ettin diyen. Gelmez. Çocuklar bağırışıyordu peronda. Birkaç güvercin kanat çırptı. Bir büyük anne torunlarına kavuşuyordu. İki sevgili kucaklaştılar. Az ileride, sağda, fuşya tayyörüyle Sabiha'yı ve yanında duran annesini gördü. Kendilerini belli etmek için ellerindeki beyaz mendilleri sallıyorlardı. Onların biraz arkasında Leon, Rafo'nun ağabeyi, elini kolunu nereye koyacağını bilemediği için ellerini ceplerine sokmuş, dikiliyor dudaklarında bir sigarayla. Gözleri hızla taradı platformu Selva'nın. Gelmemiş. Hayal kırıklığını kimsenin görmemesi için başını önüne eğdi Selva. Dayanılması zor bir sancıydı yüreğindeki küçücük ümidin sönüşü. Neden ümit etmişti ki zaten? Bilmiyor muydu kendine çok benzeyen karakterini babasının? Koyulduğu yoldan asla geri dönmeyen, inatçı, ödün vermez karakterini. İstiklal Harbi günlerinde Anadolu'da savaşan birliklere el altından maddi yardım yaptırdığı ve istiklali hayatının en müthiş ve mutlu hadisesi olarak addettiği halde, Gazi'ye hayranlığı her halinden belli olurken, sırf ahde vefadan dolayı Cumhuriyet'in ilanına karşı çıkan babasıyla az mı münakaşa etmişti çalışma odasının loş köşelerinde?
Yine fısır fısır aynı meseleyi mi konuşuyorsunuz babamla, derdi Sabiha. Hiç bıkmaz mısınız neticesiz münakaşalardan siz? Hayır, bıkmazlardı. Selva, Cumhuriyet İdaresi'nin babasının hür fikirlerine, ilerici görüşlerine ne kadar da çok yer açtığını anlatmaktan, Fazıl Reşat da saltanatı kaldırmanın bir hata olduğunu ileri sürmekten hiç vazgeçmezdi. Saatlerce sürerdi tartışmaları. Bu yüzden Selva babasına ondan öğrendiği tüm mantık kavramlarını öne sürerek evliliğine izin vermesi için ellerine sarılıp yalvardığında, yüreğinin ta en derininde bu izni alamayacağını biliyordu. O utanç verici intihar teşebbüsü sonrasında yaralı babasının başucunda otururken paşanın böyle bir zaafa kapılmış olmasına sebebiyet verdiği için asla bağışlanmayacağını da bilmişti. Nitekim babası kendine gelip de ailesini yatağının çevresinde dizelenmiş gördüğünde, bakışları Selva'nınkilerle karşılaşınca hemen kapatmıştı gözlerini. Yüreğini de kapatmıştı kızına, bir daha açmamak üzere. Acaba bunu anladığı, sezdiği için mi uzaklara gitmişti Selva? O şehirde en değer verdiği kişi tarafından dışlanmış olarak yaşamaya tahammül edemeyeceği için mi? Acaba ne kadar çok düşünmüştü bunları yıllar boyunca. Kocasının kollarında uykuya dalmadan önce yüzlerce gece, binlerce kere düşünüp durmuştu. Rafo'nun onu şehvetle sarsalayan bedeninden kurtulup şefkatle saran kollarına geçtiğinde sevdasının panjurlarını indirir, özleminin penceresini açar, bazen gün ağarana kadar düşünürdü babasını. Hasretle, sevgiyle, yüreği yanarak. Rafo'ya ne de bir başkasına tek bir kelime etmeksizin çekerdi baba gücendirmenin ağır cezasını. O adam, göbekli Alman, neydi adı? Onun verdiği haberi duyana kadar, kocasını bir gün her şey düzelecek dese de, beklentileri yoktu babasına dair. Muhaceret bürosuna gitmiş ve treni sormuş olmasından dolayı boş bir umuda kapılmıştı. Ama şimdi fark ediyordu ki, bir baba için kızının sağ salim vatanına kavuşması başka bir şeydi. Bağışlanması bambaşka bir şey. Baba olarak Fazıl Reşat vazifelerini sonuna kadar yapacaktı elbet. Ama o kadar. Boşuna umutlanmıştı. Son konuşmalarında salonun kapısını biraz da hızlı çarpıp çıktığında duyduğu o korkunç şangırtı. Devasa kristal aynanın ve Çin vazolarının kırılırken çıkarttıkları o yansımalı sesler. Bir sopranonun gırtlağından çıkan tiz notalar gibi. Hala kulaklarında.
O gün kırdı onları birbirlerine bağlayan çok nadide, çok değerli, çok özel kristal tellerin hepsini babası. Gelmez. Rafo Fazıl'ı uzatıyordu ona. Pencereden annesine göstermesi için. Yüzündeki kırık ifadeyi silmeye çalışarak oğlunu aldı. Kollarında havaya kaldırdı. Ve ancak o zaman fark etti. Kalabalığın epey uzağında bembeyaz saçları ve elinde bastonuyla tek başına bekleyen adamı. İleride dökme demir sütunların birine yaslanmış duruyordu, kıpırdamadan.